Günaydın. Günaydın. Herkese yeni bir vlogdan merhaba. Biz yine kaldığımız sitenin plajına geldik sabahtan. Şu an saat 10 falan olması lazım. Evet, 10.30. Dünden beri biraz <laughs> acı çekiyoruz ablamla. Şimdi size bir güneş kremi önerisi yapacağım. Nedenini de açıklayıp. <laughs> Dün biz biraz terasımızda, evin terasında güneşlenmiştik. Krem sürmüştük. Ve bazı yerlere kremi eşit sürememişiz. Nereden anladın Yıldız derseniz, krem o kadar etkiliymiş ki sürdüğümüz yerlerde parmak izi çıkmış, süremediğimiz yerler kızarmış. Şimdi size o bizi izli bir şekilde yaktıran güneş kremini gösteriyorum ve öneriyorum aslında. Çok güzel koruyormuş demek ki. Nivea'nın bu kremini alırken dedik ki ya 50 faktöre gerek yok, 30 faktör alalım. BİM'de bu vardı, bir de 50 faktörlük başka bir şey vardı. Biz bunu tercih ettik. Şöyle yakından göstereyim. Bayağı etkili. Dediğim gibi krem sürülmeyen yerlerimiz bayağı yanmış ve bir tık sızlıyor. Geçeceğini umarak şimdi şu arkamda gördüğünüz denize serinlemek amaçlı yüzmeye gideceğim. Bu sefer sizi GoPro ile yanıma alamıyorum çünkü GoPro'nun hafızasını boşaltmadığım için yanıma alamadım. Onu muhtemelen öğleden sonra gittiğimiz koya, yani gideceğimiz koya giderken alacağım. Çünkü buranın denizi aslında çok da şey değil. Kum olduğu için biraz bulanık. Dünkü koy da biraz bulanıktı. Bilmiyorum görüntüler nasıl çıktı ama ablam bir tık bulanık olduğunu söyledi. Bakacağız artık. Henüz editlemedim videoları. Öyle. Bugünkü durumumuz biraz böyle. Aslında enerjimiz yoktu buraya gelmek için ama dedik ki açılırız. Hem de sabah spor olur. Yüzmeye geldik. Biraz yüzüp sonra kahvaltıya eve gideceğiz. Sonra biraz yine <laughs> güneşlenip muhtemelen bugün nereye gideriz sizce? Filiz Koyu var ya. Bugün de muhtemelen Filiz Koyu diye bir yere gidermişiz. Umarım oradan da güzel görüntüler çekebilirim size. Böyle. Günüme size ortak etmek beni mutlu ediyor. Umarım siz de eğlenerek izliyorsunuzdur. Bakın şimdi sizin şu sesi dinlemenizi istiyorum. Ayaklarımızı duşta yıkadıktan sonra guluk guluk. Gerçekten kurbağa sesi çıkartıyor. <laughs> Bir elamet. Yolda eve gidene kadar. Hatta eve gittikten sonra yani kuruması bir süre alıyor. <laughs> Kuruyana kadar evde de böyle guluk guluk sesler. Bir tık siniri bozdu. Ama yapacak bir şey yok. Terlik bu. Gıcırdar. Gıcırdar. Şu şapka böyle kafama tam oturmuyor. O yüzden yüzüme güneş gelmesini istemediğimde şöyle yapıyorum ve arkasına kalıyor. Kafama tam oturmuyor. Böyle havada kalıyor.
O yüzden aşağıdan çekiyorum. Kötünüz yani. 57 santimmiş. Kafamın 57 santim çapından büyük olduğunu öğrenmiş oldum. Bu tatil bana bakalım başka ne bilgiler katacak. Kafamın büyük olduğunu öğrenmemden başka. Bu pijamanın bir kötülüğünden daha bahsetmek istiyorum size. Denize girdiğiniz anda bu hani tunik gibi olan üst kısmı tamamen yukarıya kalkıyor ve içinize sokmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü ağzınıza kadar çıkıyor. Hiç memnun değilim. Şimdi ben biraz euro araştırmasına <laughs> gidiyorum. Bugünkü define aramacılığımız da bir hüsranla sonuçlandı. Ben o yüzden yüzmeye
Kendimi vurdum diyorsun.
Evet, yüzmeye kendimi vurdum. Yüzmeye geri döndüm. Şimdi size bu şerkaktarlı euro buldum, altın buldum, şunu buldum, bunu buldum demelerim yerine benim yüzüşümü izleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok.
Hadi dal bakalım, nereden çıkacaksın?
Ay, şimdi şu kayalıklardan çıkacağım. İzle beni.
<laughs> Hadi bakalım.
Tek nefeste.
Hop. Şuradan daldın. <laughs> Şuradan çıktın. <laughs> Ay, ay, bu çirkin gülmeyi koymasaydın. Dur bir daha, bir daha hadi.
Gidemiyorum yani ne?
Bak
Deniz beni tutuyor böyle.
tuzlu suda dalmak zordur.
Ya dalıyorum, dalmak da kolay.
Ya kameramanı pek iyi değil Yıldız, onu söyleyeyim yalnız.
Ya maaşından keseceğim ama.
<laughs> Ay.
Mesela bu ay 50 sent alacaksın benden. Yok bir dolar yok.
Ha.
Hak edene bir dolar. Dolar ne kadar haberin var mı? 7 lira 20 kuruş. Az.
Ama sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Haşamalar. Üstümdeki haşamalar sürtünmeyi arttırdığı için yüzemiyorum. Yok. Zaten bu haşamaları sevmiyorum. Böyle yüzemeyince de hiç, hiç hoşuma gitmiyorlar. Ya beni bu tipimle izleyen <laughs> insanlar var ya, o kadar değerli ki benim için. Ya şu tipi izliyorsunuz ya. Helal olsun size. Hem yüzemiyorum.
Yanında da bir de bu tüp var.
<laughs> Promosyon beni alana sen hediye. Ama zaten beni kendi gönül rızasıyla alamaz. Sen zaten bir hediyesin yani. Ay çok kötü. Şurada bir kadın gördüm. Kadın bir kadın yani. Hani şu 3 gündür burada gördüğüm tek güzel fizikli bikinili kadın olabilir. Helal olsun. Kadın bak bütün kış çalışmış çalışmış o kasları yapmış. O hakkıyla giymeli yani, tamam mı? O giymesini babaannem mi giysin?
Evet.
Tabii ki de o giysin. <laughs> Buraları koymayacağım zannediyorsan yanılıyorsun.
Ya saçmalama.
Ya da koyarsan koy. Bana ne? Bana ne? Bana ne? <laughs> Ama buraya koyayım bari. <laughs> Buraya koyayım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ya bunları çekiyorum, komik komik anılarını izin istiyorum. Ama buraya koyayım ne olur. Buraya izlenir abla. Eşe koyayım ne olur. Gözünü seveyim koyayım.
Gözünüzün yağını yumurta kırayım.
<laughs> Burada <laughs> kıyıdan az önce kendisi geldi, bize saat duruyor.
Ne bilelim, elimizde saat mi var? Telefon da elindeydi.
Bak, dur bakayım güneşe.
Bu ukulele. Bu benim hayali ukulele.
Hayali ukuleleni bir gösterir misin tam olarak? Astronot başlığı.
Aydın, İzmir çok hoştur. Ama bana ne?
Ama ben
YouTube kanalı açacağım.
sadece sizin şahit olduğunuz esprinin ikincisi.
Adı da Hayali Ukulelem ve ben.
<laughs> Bana ne? Kanalın adı Bana Ne. Evet arkadaşlar, ablamın Bana Ne kanalına yukarıda çıkan kartlardan ulaşabilirsiniz. Mesela biz niye bu kadar mutluyuz?
Thumbnail. Bilmem, denizin suyunu içtik herhalde ondan.
<laughs> Aa evet.
Lan biri denize şarap falan mı döktü acaba?
<laughs> Evet, ağzımıza az önce su kaçtı ya, burundan değil ağızdan. Ağızdan kaçınca kafa yapıyor.
Amonyak olmasın?
Burnun lens mi?
Hadi bir.
Burnum mu lens mi?
Yoksa gözlerim mi lens mi?
Yoksa gözlerim mi lens mi? Para mı almışım?
<laughs> Ayakta mı duramıyor? Ha, Kaya Çilingiroğlu. Kaya Çilingiroğlu'nun Rus versiyonu. Ay çıkalım, üşüdüm kız. Hadi devam edelim. Bir an önce çıkıp güneşte ısınmak istiyorum.
Videoyu kapatmadan önce şöyle bir şey söylemek, sizinle paylaşmak istedim. Hatta kamerayı da çekmeye çalıştım fakat çekemedim çünkü çıkmadılar. Bu gece yıldız kayması gördüm. Yıldız kaymaları gördüm hatta. Meteor yağmuru varmış. Yani Türkiye'den izlenebilecek bir yağmurmuş bu. Ve ben de bu gece 2 tane yıldız kayması gördüm. Hayatımda ilk defa. Ve çok Güzeldi yani. İstanbul'da gökyüzüne baktığımızda yıldızları göremiyoruz. En azından ben göremiyorum. Çok ışık kirliliği olduğundan dolayı görünmüyorlar. Fakat burası biraz daha sakin bir yer olduğu için çok güzel görünüyorlar. Çok net bir şekilde görülüyorlar. Yıldızları izlemek o kadar mutluluk vericiyken bir de yıldız kaymasına şahit olmak gerçekten çok güzeldi benim için. Bunu da böyle araya söylemek istedim ve videoyu kapatmak istedim. Bugünlük videom da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Ayrıca YouTube üzerinde yürüyeceğim bu yolda bana ortak olmuş olursunuz. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda, başka yerlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.